Arkadaşlar merhaba, Falnameme hoş geldiniz. Umarım istediğiniz şekilde hayat size en güzel yönünü, yüzünü gösteriyordur. İstediğiniz her şey su gibi olumlu bir şekilde hayatınıza akıyordur arkadaşlar. Ee, ay tutulması yaşıyoruz biliyorsunuz. Ee, zor bir dönemden geçiyoruz. Çok zihnimizin çok bulanık olduğu, kendimizi çok huzursuz hissettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. E, danışanlarımdan ve sizlerden böyle çok serzeniş e, geldi. Hani ilişki durumumuzla alakalı hiçbir şey bakmıyorsunuz dediler. Hakikaten de şu sıralar o kadar çok maddi konularla <laughs> alakalı açılım oluyor ki arkadaşlar. Pek o konuya fırsat gelmemişti. Şimdi ben de bu niyetle e, ilişki durumunuzla alakalı bir bakalım. Kartlar bize ne söyleyecek? E, nasıl bir yorumda bulunacak? Onu size böyle anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ay tutulmasının bu gökyüzündeki döngüsüne baktığımız zaman iki bin üç yılındaki bir ay tutulması döngüsüne benziyor. E, iki bin üç yılında, bilmiyorum hatırlar mısınız, tabii bayağı uzun bir zaman ama çok önemli ülkemize değişiklikler olmuştu. E, önemli olaylar olmuştu. Sizin özel hayatınızda da şimdi bu açılımı eğer e, sizin ilişki niyetinizle alakalı gerçekleştireceksek bu niyetle bir düşünün bakalım. iki bin üç yılında nişan olabilir, söz olabilir, evlilik olabilir, ayrılık olabilir. Birisiyle karşılaşmışsınızdır, onun e, unutamamışsınızdır gibi. Eğer o dönemlerde bu tarz bir e, şeyiniz olduysa, e, bir etkileşim, yani ilişkinizle alakalıysa neyse durumunuz, bu dönemde aslında ona benzer şeyler yaşayacaksınız anlamına geliyor arkadaşlar. E, en azından böyle bir bilgi vermiş de olayım. Çünkü gökyüzünde ne oluyorsa biliyorsunuz yeryüzünde de oluyor ve kartlar da e, tarot kartımız da bize mutlaka o konuda bir yorumda bulunacaktır arkadaşlar. Şimdi retro dönemindeyiz biliyorsunuz. Eski aşklar geri gelir e, ya da bir etkileşim olur. E, bu konuyla da ilgili bakalım. İlişki durumunuz nasıl? Aklınızda ne var daha doğrusu? E, nasıl gerçekleşecek? Sonucu da ne olacak bir bakalım. Evet arkadaşlar. Tam ay tutulması döngüsüyle alakalı bir e, kartımız gelmiş oldu. Evet. Bir bakalım. Evet. iki, üç ve sonrasında da melek kartlarımız bize ne söyleyecek ona bakacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle gayet güzel çıktı ama öncesinde tabii bir bazı bilgiler vermem gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar olumlu düşüncelerinizi yansıtın. İnşallah her şey istediğiniz şekilde gerçekleşir ve kafanızı rahatlatacak şekilde bir yorum olur. Aldık, kabul ettik diyelim şimdiden. İnşallah bu şekilde olur. Olumlu her şeyi kendi hayatınıza bu şekilde çekin lütfen. Şimdi İmparatoriçe kartımız çıktı arkadaşlar. Aklınızda öyle bir düşünce var ki ben Sağlık ve huzur içerisinde olmak istiyorum diyorsunuz. Başaklarla dolu, başak bolluk, huzur, mutluluk, e, yuva anlamına gelir arkadaşlar. Bir yuva kurmak istiyorsunuz kafanızda. Elinize e, cephanenizi alıp başınıza tacınızı geçirip bakın yıldızlarla bezeli. Bolluk, bereket, bir yeşillikler içerisinde tahtımda oturayım. Yani yuvamı kurayım istiyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki düşünce bu. Ee, çok da tabii mutlaka herkes hak ediyordur. İnşallah bu şekilde bir e, yuva kurarsınız. Birlikteliğiniz ve beraberliğiniz olur. İstediğiniz şekilde yıllar boyu mutlu devam edersiniz. Tabii ki öncelikle sağlık ve mutluluk, huzurla diyelim arkadaşlar. Yalnız bunu yaparken, bunu düşünürken arkadaşlar sizi bazı çevreleyen durumlar var. Bir şey var aklınızda sizin kafanızı kurcalayan ilişkinizle alakalı. Gözleriniz kapalı, kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Ne olduysa, ne yaşadıysanız karamsarlık ve e, çekimser durumlar içerisindesiniz arkadaşlar. Önünüzü göremiyorsunuz. Ne sağ ne sol ama bakın arkadaşlar elinizde cephaneleriniz var. Ay duygularımızı yansıtır bize. Duygu e, ve ay açıkçası annedir. Belki anneden kaynaklanan, ailenizden ya da bir büyüklerinizden kaynaklanan bazı sıkıntılar da yaşıyor olabilirsiniz bu ilişki durumunuzla alakalı. Yani bir şeyler sizi engelliyor. Hep güneş anne olarak söylenir ama aslında arkadaşlar güneş babadır ve egomuzdur. Ay da bizim duygularımızı ve annemizi anlatır aslında. O oradaki bağlılığımızı anlatır. Büyük ihtimal bu konuyla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz gibi duruyor açıkçası arkadaşlar. Bakın bu durum sizi öyle bir karamsarlığa sokmuş ki ilişkinizle alakalı net karar veremiyorsunuz. Ee, dediğim gibi aile büyüğünüzden, annenizden veya anneniz gibi büyüğünüzden gelen bazı olumsuz e, durumlar herhalde var. Ya da kendinize göre lütfen onu yorumlayın. Kendinizi çok zora sokmuşsunuz ve bakın siyahlar karalar bağlamışsınız. Aslında hava, gökyüzü açık ve bulutsuz, herhangi bir problem yok. Aslında böyle bir durum hissediyorsunuz ama gerçeğe baktığınızda, yani objektif olarak bazı şeyleri gördüğünüzde aslında hayatınız öyle değil. Sadece biraz gerçekleri görmeniz gerekiyor. Bu olumsuzluklardan kendinizi ayırt etmeniz lazım. Bakın önünüzde kupalar var. Kupalar zaten kısa zamanda bu konuyla ilgili gelebilecek bir haberi size yansıtıyor olacak. Zaten ayağınızın altına atmışsınız arkadaşlar. Geçmiş zamanda da bunu bırakacaksınız, bu karamsarlığı, onu da söyleyeyim size. Bir de arkadaşlar değnek üçlüsü çıkmış. Size bir haber geliyor olacak. Bakın burada tekneler var. Güneş doğmuş. Bu ilişki durumunuzla alakalı birisi size bir haber getirecek.
Ama siz onu arkanıza dönmüşsünüz ve arkanıza atmışsınız. Ee, bir sebebi var muhakkak bunun. Kendi tabii kendiniz çok daha iyi biliyorsunuz. Bakın üç, üçlü değnek, değnek bir haberdir. Haberci e, kartımızdır. Yakın zamanda gelecek bir haber. Belki de siz bunu biliyorsunuz. E, ama diyorsunuz ki bu adamdan gelecek haber benim bir işime yaramaz diyor da olabilirsiniz. Tabii bu sizinle alakalı. Şimdi kafanızda da arkadaşlar bakın arkanızda dönüyorsunuz. Hem aile büyükleriniz, hem anneniz, hem babanız. Burada ne yaşıyorsanız ilişki durumunuzla alakalı ya karşı tarafın ailesi ya da sizin tarafınızdaki aileyle alakalı arkadaşlar. Bakın hem güneş hem ay, hem anneniz hem babanız çıkmış burada. Veya bu tarz figürde bir aile büyükleriniz. Bu size çok ciddi anlamda sıkmış. Önünüzde çok güzel fırsatlar var. İlişki durumunuzla alakalı mutluluk, bolluk, bereket olacak. İyi bir yuva kurma düşünceniz zaten vardı. Onu da gerçekleştirebilecek durumdasınız. Sevdiğinizle beraber, ilişkinizle beraber ama bir şeyleri arkanıza alıp o kadar sıkılmışsınız ki arkamı alıp ben gidiyorum artık, ne var ne yok, iyi mi kötü mü hiç benim umurumda değil diyorsunuz. E, kafanızda da böyle bir karmaşık durumlar var arkadaşlar. Hani bilinçaltınızda biraz bu var açıkçası. Hani her şeyi bırakıp giderim düşünceniz var. Ama böyle yapmayın. Ee, biraz durup düşünün, biraz sakince kalıp düşünün arkadaşlar. Çünkü bakın e, vereceğiniz karar, eğer sakin davranırsanız, vereceğiniz karar zaten e, çoluğunuzla çocuğunuzla inşallah e, evlenmemiş ve yeni evliliğe adım atacaksanız bu gelecekteki ailenizi de gösteriyor olabilir. Çok mutlu bir beraberlik gözüküyor burada arkadaşlar. Bakın ailenizle beraber, annenizle beraber e, bu haberle alakalı zaten sizi sıkan aile durumunuz olduğunu burada çok net görüyoruz ya arkadaşlar. Alacağınız güzel haberler hem annenize hem babanızın da mutlu olacağı, e, kendi iç dünyanızdaki işte kardeşlerinizle vesaire yakın çevrenizde mutlu olacağınız e, bazı güzel e, gelecekleri size gösteriyor. Bakın burada zaten asma yaprağı, üzüm, artık bir şey olgunlaşmış. Bakın buradaki meyveler olgunlaşmış. Artık sona gelmişsiniz. Lütfen biraz sabredin. Çok yakın bir zamanda bunun haberini alacaksınız arkadaşlar. E, bu haber tabii kafanızda karıştırmasın. Mars-Neptün kavuşumu var. Biraz e, balık biliyorsunuz Neptün. E, biraz kafa karışıklığı olabilir. Hani iyi şeyler, kötü kötü şeyler iyi olabilir gibi ama dört Haziran'dan sonra vereceğiniz kararlar çok daha net olacaktır hayatınızda. Bakın bu düşündüğünüz ilişki durumunuzla alakalı öyle güzel ilahi bir destek gelecek ki size arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın zaten biraz önce söylediğim bu meyveler olgunlaşmış artık. Bakın kiraz yaprakları zaten yaz mevsimindeyiz. Hani onu da görüyoruz zaten. Asma yaprakları, tacınız, cephaneliğiniz kılıç güçtür, kuvvettir. Güçlü ve kuvvetli bir şekilde zaten bunun E, çok hayırlı bir şekilde size ilahi bir şekilde de geleceğini görüyor ol-, olacağız arkadaşlar. Şimdi bakın burada arkadaşlar değnek kraliçesi çıkmış. Bu aile büyüğünüz. Ee, biraz önce söylemiştik ki hani anneniz olabilir veya otorite figürü ol-, olan ailenizde değer verdiğiniz birisi de olabilir. Bu konuyla alakalı, e, bir şeyleri netliğe kavuşturacaksınız. Hani sizi sıkan ailenizle alakalı bir şeye karar veremiyorsunuz ya, birlikteliğinizle alakalı. Bu çok güzel netleşecek. Bakın hem tılsım kralı hem de değnek kraliçesi çıkmış. Yani bu ya karşı tarafın ya da sizin ailenize anne babasını gösteriyor. Her şeyin istediğiniz şekilde ve olumlu bir şekilde, e, gerçekleşeceğini görüyor olacaksınız. Bir sizi kabul edememe durumları mı var? Ya sizin ailenizin karşı tarafı kabul edememe durumu var. Böyle bir durum var arkadaşlar hayatınızda ama onları ikna edeceksiniz. Bu evlilik ya da birliktelik gerçekleşecek gibi duruyor. E, hatta onların rızasıyla gerçekleşecek gibi duruyor. E, biraz sabredin sadece. Bakın her şey böyle, e, tereyağından kıl çeker gibi, e, bitmiş olacak. Bakın son kartımız, bu sonuç kartımızdır arkadaşlar. Zaten bütün bu şeylerin sonucunu gösteriyor. Yani sizin aklınızda mutlu bir aile kurmak, yuva kurmak, beraber olmak varsa, e, bu kartımız arkadaşlar İmparatoriçe kartıdır. Kadın figürdür ama, e, bu erkek izleyicilerim için erkek figürü de olabilir. Hani bilginiz olsun. Beni hem erkek hem de kadın izleyicilerim izliyorlar biliyorum. E, destekleriniz için de çok teşekkür ederim bu arada arkadaşlar. E, bakın bu mutluluk, e, sonuç olarak çok ciddi, güzel mutluluk ve beraberlik, e, gösteren bir karttır. Yani istediğiniz ve hak ettiğiniz birlikteliğe kavuşacaksınız arkadaşlar. Mutlu bir beraberlik, ailenizle sevineceğiniz, işte bu bir düğün olabilir. Zannediyorum bize yakın zamanda bir düğün bekliyor olacak ve nişan olabilir. Belki yeni bir şeye başlayacaksınız, söz olabilir ama kesinlikle mutlu bir beraberlik var arkadaşlar. Yorumlarıma da yazarsanız inşallah, e, beraber seviniriz, beraber mutluluğunuzla ilgili keyif alırız arkadaşlar. Ha, e, bakın çok güzel bir şekilde aile kuracağınız anlamına geliyor ve herkesin, aile büyüklerinizin de rızasını alarak olacak bu. Hiç merak etmeyin. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her şey istediğiniz şekilde ve hayrınıza gerçekleşmesini diliyorum inşallah. E, bana destek olmak için abone sayımı arttırırsanız çok sevinirim. Tabii henüz abone olmadıysanız abone olursanız, beğeni tuşuna da basarsanız, tabii beğeniyorsanız da beni çok motive ve mutlu edersiniz. Ayrıca, e, benden duymak istediğiniz yorumlar da varsa, bir, e, tarot açılımı da varsa bu konuda yorumlarınızı da yazarsanız en azından fikir sahibi olur ve size istediğiniz şekilde tarot açılımları gerçekleştiririm arkadaşlar. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.